İsmini okumayacağım ama Japonlar bu işin gerçekten bokunu çıkardı. Oğlum Middle Earth konsepti yapıyorsun, tamam mı? Çok güzel. 5-6 ırk var ve insanları takan yok, hatta bayağı ezikliyorlar çünkü insan sınırları 100 levelmiş falan. Neyse. Onu da geçtim. Bizim velet abi ana karakter gacha yeteneği var. Hani böyle bildiğiniz slot çeviriyor sınırsız bir şekilde. Hatta Lonca'da diyorlar ki kardeşim bu skill'le olmaz yani. Bu bildiğin leş atıyor. Harbiden leş atıyor bu arada. Çürük elma mürük elma yani. Kaldı ki abi hani neyine güvendin ya? Neyine güvendin? Cık kadarcık veletsin. E dünyada zaten insanları buliliyorlar ve fiziksel bir dezavantajın var. Bile bile lades yapıyorsun. Üstüne üstlük bulileniyorsun. Hatta ağır bulileniyorsun. Sonra birisi sana iyi bir yüzle geliyor ve ardından da çok ağır bir ihanete uğruyorsun. Yani bir tık istediğin gibi ya bence. Ha demiyorum ki insanları kandırmak iyi bir şey ama birazcık da safmışsın yani. İhanetin sonrası kanlar içinde sürünüyorum. Bir anda teleport çemberi buldum. Ne? Nasıl yani? Diyor bildiniz abi 1000 seviye bir boss'un önüne gidiyorsun. Sonra rastgele çöp skill'imi bir çevireyim ya ne gelecek diyorsun. Ve süper ultra rare bir kart geliyor ve bu bir mail 9999 seviye. Bak abi bu bir komedi olsa gerçekten katıla katıla güle güle çok keyif alırım. <laughs> Ama seri öyle bir kendini ciddiye alıyor ki aklımı yitiriyorum ya. Hayır abi onu da geçtim. Bunun bir sınırı yok ve mana yoğunluğuna göre işte daha nadir şeyler çağırabiliyorsun diyor. Adam ordu kurdu. Ya kalk kapat ya oğlum, ne izliyoruz biz buraya ya? <laughs> Hani tamam adam bildiğin tanrı oldu. Alo. Aklımı yitireceğim ya. Harbiden abi yemin ediyorum şükürler olsun ki tek izlemiyorum bunları ya. Arada kalitesiz şeyler izliyorum dedim geçen videoda ama bu artık onun da ötesine <laughs> geçmeye başladı.